Sosyal medyada paylaşılan bazı hisseler çok fazla dikkatimi çekiyor. Bununla ilgili özellikle uyarılarda bulunmak istiyorum ki bir video çekmek istedim. Özellikle hedef gösterdiğimden dolayı değil, bir örnek olsun sadece. Grafiği zaten ortada ve belli. Bu tarz grafikler üzerine konuşmak istiyorum arkadaşlar. Bakın defalarca uzun bir süre yatay yapmasına rağmen, yatay devam etmesine rağmen yükselişler sınırlı kalmış. Yıllarca bu şekilde gitmiş. En sonunda sebebi hiç önemli değil. Bir sebepten dolayı her gün tavan yapıp mükemmel bir yükseliş göstermiş. Ama en nihayetinde satış fırsatı bile vermeden tekrardan dibe doğru gitmiş arkadaşlar. Şimdi bu hisseyi alan bir yatırımcı şu noktadan bu noktadan zirveden fark etmeksizin hiçbir noktada satamamış zaten. Çok büyük ihtimalle küçük yatırımcının tamamına yakını bu seviyeye kadar geri döndü. En sonunda psikolojik sebeplerden dolayı da zaten satamamıştır. Bir yıldır da yatayda devam etmiştir. Şimdi zaten bir yılda yatayda devam eden hisseyi hala örnek olarak gösteriyorlar arkadaşlar. Kırılım yaşamadan bu yatay devam edebilir. Kırılım yaşamadan zaten bir fırsat vermez ve bu fırsat peşine gidilmez. Bu enflasyonist ortamda yüksek faizler varken, döviz kurları yükselirken ve diğer fırsat hisseleri de varken kaybınızı düşünebiliyor musunuz? Özellikle nominal kısma çok dikkat arkadaşlar. Reel kısımla nominal değer arasındaki farka çok dikkat. Kısacası siz hiçbir şey kaybetmediğinizi düşünseniz bile hem kaçırdığınız fırsatlar hem de döviz karşısında, enflasyon karşısındaki kayıplarınız, yani reel kayıplarınız oldukça büyümeye devam edecek. Sadece nominal olarak bakmayın konuya. Ve bir daha söylüyorum arkadaşlar, bu hisse zaten yükselse bile tekrardan aynısını yaşatabilir. Size hiçbir şey bırakmayabilir. Ki bu hisseyi zirveden alacak yatırımcılar da çokça var, yapıyorlar. Yani birçok yatırımcı bu hatayı yapıyor. Ki özellikle şu hissede de ben uyarmıştım geçen haftalarda. Birçok seviyeden uyardım. Şu seviyeden, şu seviyeden, şu seviyeden. Bu da uyardığım paylaşımlardan bir tanesi. En nihayetinde ne oldu zaten hiçbir şekilde şaşırtmadı. Tekrardan aynı durumu yaşadık ki aksi de pek mümkün değil gibiydi. Bir daha söyleyeyim arkadaşlar, herhangi bir şekilde hedef gösterdiğimden değil, grafik ortada, işin matematiği ortada. Lütfen dikkat, bakın şu noktadan, şu noktadan, istediğiniz noktadan alın. Her gün zaten taban yapmış, şurada bir yerde tekrar taban yapmış, yine sattırmamış yatırımcıya. En sonunda yatırımcı aldığı noktaya geri dönmüş. Aldığı noktaya geri dönen yatırımcı şanslı bile. Şu noktadan alan çok yatırımcı olduğuna eminim. 9 kat düşmüş neredeyse. Yıllarca bir daha aynı seviyeye gelemeyecek bir hisseden bahsediyoruz. Gelse bile yine aynısını yapacak, yine size sattırmayacak. Kısacası paranıza çöküyorlar <laughs> arkadaşlar. Yani bunun başka bir anlamı yok. Üstelik bununla ilgili ne gibi bir araştırma yapıldı, ne gibi yaptırım yapıldı, onu da çok merak etmeye başladım. Ki SPK özellikle bununla ilgili bir mail atacağım, bir soracağım bu hareket nasıl bir hareket, Bunun hiç mi acaba hesabı sorulmadı? Belki sorulmuştur, bir araştıracağım ama en nihayetinde hesabı sorsa sorulmasa da olan sizin paranız olacak. Bunu özellikle size her videoda, her paylaşımda, her analizde, X'te ve Telegram'da sürekli uyarmaya çalışıyorum. Her paylaşımda dikkat çekmeye çalışıyorum. Ya böyle bir grafiğe yatırım yapılmaz. Zaten finansal piyasaların temeli olan Dow teorisinde de piyasa en önemli ilkelerden bir tanesi piyasa trendlerden meydana gelir. Trendler üzerine yatırım yapılır arkadaşlar. Yine bir tane örnek göstereceğim. Yine herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte örnek ve hedef gösterdiğim bir hisse değil, özellikle belirtiyorum arkadaşlar. Bir açılsın, evet açıldı. İşte bu bir trend arkadaşlar. Bu trend üzerine herhangi bir şekilde işlem yapılabilir. Çok güzel bir şekilde trend bölgeden tepki almış, yükselişe devam etmiş. Trend bölgeden tepki almış, yükselişe devam etmiş. Trend bölge kırıldıktan sonra kar alımı yapılabilir. Zirve kırıldıktan sonra fırsat yakalanabilir. İstediğiniz gibi hareket yapabilirsiniz ki ben yine yıllık ortalamasının üzerine çıkmış, S&P'nin üzerine çıkmış, kısacası hareket yapmış hisseyi sıfırdan alma taraftarı değilim ama bir yatırım yapılacaksa kesinlikle ve kesinlikle ya trendi olan ve düşmüş yıllık ortalamanın altında kalmış fırsat veren hisselere yatırım yapılır ya da dikkatli olmak koşuluyla iyi giden bu tip trend çizen hisselere yatırım yapılabilir veya mevcut yatırımınız varsa beklenebilir. Mükemmel hisseler arkadaşlar. Bunun gibi yaklaşık olarak <laughs> 500 tane hisse bulabilirsiniz. Neredeyse 1000 civarında hisse olan BIST'te gidiyorsunuz arkadaşlar, spekülatif hareketlerin peşinden koşuyorsunuz. Manipüle ediyorlar sizi. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Öyle çılgın hareketler işler kabartıyor olabilir. 10 kat yükselmiş, 20 kat yükselmiş, 10, böyle 15, 25, 30 kat yükselmiş hisseler gösteriyorlar size. Onları küçük yatırımcıya vermiyorlar. Zaten bir çevrenizden bakın. Şu ana kadar bir tane arkadaşınız tanıdığınız var mı? Ben bir hisse aldım da 30 kat yaptı birkaç ay içerisinde. Bir tane evim vardı, 30'a çıkarttım ev sayımı. Ya da 100 bin koydum bir ev aldım. Ya bunu diyen kaç kişi tanıdınız siz? 9 milyon yatırımcı var bizde. Bildiğim kadarıyla 5,5-6 milyonda aktif bunun. Bu kadar geniş bir kitlede etrafınızda yüzlerce, binlerce insan olması lazım bu şekilde kazanan. Belki bir kişi bulmuşsunuzdur kazanan, o da bir şekilde bu operasyon dahilindedir. Siz de biliyorsunuz ki maalesef çok fazla spekülatif gruplar, manipüle edilen gruplar var ve piyasayı oynayan gruplar, teşkilatlar var ki o da belki bir yerden tüyo almıştır. Milli Piyango gibi bir şey denk gelmiştir. Böyle olayları tenzih ederek konuşuyorum arkadaşlar. Normal şartlar altında etrafınızda böyle bir vurgun yapan, böyle bir hissede, böyle bir kazanç sağlayan kaç kişi tanıyorsunuz? 5 milyon aktif yatırımcı içerisinde rutin bir durum, olağan bir durum olsaydı etrafınızda binlerce kişinin bu hareketlerden kazanç sağlıyor olması gerekirdi. Bunlar normal yatırımcının kazanç sağlayabileceği hareketler değil. Lütfen çok dikkat.